Allah belanı, gene gözüme girdi. <laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün H T C Vive oynuyoruz ve zombi oyunu oynayacağız. Zombilerle kapışacağız. O işte bu ellerle. Sokuk zombiler size koyacağım. Evet, zombiler pek korkunç değil. Bu da bizim bombamız. Siktirin gidin. Patla. Bam. <laughs> Burada silahlarımız var. Adam öldürdükçe silahlarımız tek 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 açılıyor. Hadi hepsini tek tek açalım. İlk bununla başlayalım. Kolaydan zora doğru gidelim yavaş yavaş. Hadi başlayalım. Bam. Tam kafadan. Bam. Okey, hadi gelin sokuk zombiler. Bu da etler. Bunu atınca zombiler oraya toplanıyor. Bakın şimdi. Woo! Oraya gidin, oraya gidin. Orada et var. Ve onun yanında da bir tane patlatmalık gaz tankı var. Size o yüzden oraya çekiyorum. Tam oradan, tam şuradan. Of, amlarına koydum. Her neyse, başka bir şeyimiz var mı? Şu gaz tüpü. Babaley. Biraz ilerle, biraz ilerle. Yaklaşın, yaklaşın, toplanın. Bam! <laughs> Abi süper değil mi? Yalnız çok fazla değiller mi? Geberin lan. Mermi bitti. Mermi bitti, bomba lazım. Woo! Fire in the hole. Ta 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 ta. Tam bir Max Payne'im birader ya. Efsaneyim tam. Her türlü eğleniyor zaten bunlar. dokuz yüz dokuz kişi öldürmüşüz. Ya radyoyu fırlatacağım onlara. Cem radyo üstten. Yalnız to çok toplandılar. Aa, öldüm. Kendimi öldürürüm. Vururum lan kendimi. Aa, bu da patlayıcı. Efsane değil mi? Her yerde bombalar var. Tamam, toplanın. Toplanın. Sen yerden gelme, sıçarım ağzına. Mermi değiştir. Sen de gelme gelme. Hazır mıyız? Bam! İşte bu kadar. Yalnız çok fazlalar, çok fazlalar, elime vermeye hazırlar. Bana yaklaşanın amına koyero, koyero. Nereye gidiyorlar lan onlar? Mal lan bunlar.
Surprise, motherfucker.
Ananı! Toplan, ananı siktim. Ete git, ete git. Ete git, bana gelme. Aa, ödüm patladı. Ölüyordum az kalsın. Mermi de az zaten. Bam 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 bam. Pıçu. Ananı babanı. Çok hızlı geliyorlar. Ete git, ete git, ete toplanın, ete toplanın. Şuraya da bir et at. Bombayı da fırlat. Yere takılacaksınız. Allah belanı, çok fazla geliyorlar. Beyler kendimi vuruyorum. Şaka yaptım. Woohoo. Woohoo. I am the fire in the hole. Woohoo. Ağızlarına sıçıyorum abi, çok fazla. Aa, elim acıyor. Abi az kalsın ölüyordum. Yalnız hala elim acıyor, elim acıyor. Alete bir şey olmadı değil mi? İyisin, iyisin. Of. Of. Bir elimi kaybettim. Ne oluyor anne? Kan yok, kan yok, endişe yok. Bu V R'ı kullanırken sakin olun beyler. Çok hızlı geliyorlar. Eti bırak. Fire in the hole. Fire in the... Başka bir şey kalmadı fırlatacak. Lamba, gaz lambası. Hubaley. Fire in the hole. Abi çok fazla öleceğim. Vallahi öleceğim. Dağılın lan. Dağılın. Beyler öleceğim. Vallahi öleceğim. Yaklaşmayın. Ben bunu öldüremem. Hiçbir şey kalmadı. Fire in the hole, fire in the hole. Beyler idam ediyorum kendimi. Ölsene, ölsene.
Ah, ah, ah. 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 Okay, forest, orman. Deagle'ımla kapışmak isteyen ezik zombi var mı ha? Tamam, şimdi planımızı yapıyoruz. Şurada, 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 şurada ve şuradalar. Bütün gaz tankları, onları kullanacağız. Hadi başlayalım. Yalnız Deagle'ın az mermisi var, o yüzden iyi oynamamız lazım. Yaklaşın tek tek. Amınıza koyarım. Abi şurada dolap var, oradan korkuyorum. Elimi vurdum zaten. Et ver. Şurada toplanıverin siz. Ana babana çok geliyorlar. Dur halledeceğim ben orayı, halledeceğim. Ee, et. Ağzına sıçtım, çok yaklaştı bir anda, ödüm patladı. Tamam, şimdi hazır mıyız beyler? Time to party. Look at this show time. <laughs> Hepsi öldü. Bir tane daha. Bir tane daha. Hazır mıyız? Hazır mıyız çocuklar partiye? <laughs> Süperdi. Of, ellerine verdim. Başka kaldı mı? Evet, orada. Hazır mısınız? One shot one kill. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Of, eline verdim. Süper değil miyim? Süperim bence. Arkamda kılıç vermiş benim. Yaklaşmayın. Öldüm ya abi, kılıcın zevkine kapıldım. Tamam, bir daha. Tamam, hepsinin tek tek one shot one kill kill. Oo, bir mermi iki kişi aldım. Olamaz, vuramıyorum. Silah tutukluk yapıyor. Beni yiyecek mi? Beni yiyecek misin? Hadi gel. Bak şimdi efsane bir şey yapacağım. Arkamdan gel. Hadi. Nasıldım ama? Tam bir ninja gibiydim ama orada dolap olduğu için korkuyorum. Tamam. Oha! Çok fazlalar beyler. Kendimi öldüreyim bence, kurtulalım biz. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Onu vurmam lazım, onu vurmam lazım. Tam şimdi. Okey, süperim. Başka var mı? Çok fena toplanıyorlar. Şuraya, şuraya ve şuraya. Şuraya. Hadi. Hadi. Havada vurdum. <laughs> Efsaneyim. Sizi kendim alabilirim artık. Hadi, hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Yaşlı moruk. Oo, babalar geliyor. Şunu şöyle fırlat. Okey, tam ortaya. Tam şimdi koymam lazım, dur. Hazır mıyız beyler? Tam gelirken hepsi yanına koyacağız bak. Ortadakini görüyor musunuz? O her şeyi bitirecek. Oo! Başka başka başka. Ananı babanı çok fazlalar. Find out. Başka başka et kalmadı, et kalmadı. Başka var mı? Aa, çok korkuyorum. Yavaş olun, bir durun. Bam bam. Okey. Şuradakiler bir tane eti yemeye çalışıyorlar. Tamam, az kaldılar. Bittiler bittiler. Tamam, sıkıntı yok. Bam! İşte budur.
Kılıcım da güzelmiş ha, şekil. Bam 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 bam. Mermi sektirebilir miyim acaba? Bekle dur, bekle dur, toplan toplan toplanın beyler, toplanın beyler. Birinci grup. İkinci grup. Hadi. Süperim. Yalnız bitmiş. Bitmiş zombi şeyleri bitmiş. Etler bitmiş. Hadi patlayın patlayın. Ayak geldi buraya bir tane. Yap, ne yapacağım şimdi ben? Her yerden geliyorlar. Şuraya da at. Şuraya da bir gaz lambası. Ananı sikeyim, elime vuruyorum. Gelin lan. Gelin lan. Hepiniz öleceksiniz oğlum. Bam. Hadi. Bam. Evet. Bam bam bam. Süper değil miyiz ya? Şuraya koy şunu. Hadi beşinci tur. Fire in the hole. Hole. Oh. Bir daha. Bir daha. Ah. Çok fazla geliyorlar. Beyler dayanamayacağız. Beyler vallahi dayanamayacağız. Bu son savaşım. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Çok fazla var. Gelin lan. Savunmaları koydum ama. Allah belanızı versin. Allah belanızı. Kaybettik. Okey. Dur sıra, sıradan gidelim. M, M, M on altı alalım önce. Okey. Voley. Başla. Çok mu fazla gelecekler? Ama hepsi karşıdan geliyor. Yani sıkıntı yok. Arkadan gelebiliyorlar mı? Hayır. Tamam gelsinler birader. Bunun nesi zor anlamadım ben. Düz geri zekalı gibi ateş ediyoruz şu anda. Nesi zor? Nesi zor? Hadi. Bu bomba bütün sülalenize. Bu eti alın. Of son anda durdu ha. Eti geliyordu. Aa. Kaykayla mı geliyorlar? Allah sizi belanızı versin. Bu ne gerizekalı bir mantık birader. Bir durun ya. Ananı baban. Oo çok hızlı geliyorlar. Abi vallahi çok hızlı geliyorlar. Etimizin tam olması lazım. İki et. Et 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 et. Of az kalsın ölüyordum. Bam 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 bam. Ölün lan. Ölün lan. Ölün lan. Ölün lan. Aa! Aa! Allah belanı versin. Aa! Hadi. Come on. Come on. Nasıl öldüm? Lan et var burada. Ete gidin, ete gidin. Lan ete gidin. Ete gitmeniz lazım. Abi. Tamam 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 tamam. Tam süpermiş. Oo efsane bir şey lan bu. Hadi vurmam lazım. Oh süper. Bomba bomba. Hadi lan. Yiyorsa öldürün lan beni. Hadi öldür lan beni. <laughs> Kılıcıma kendi girdi gerizekalı. Allah'ın belaları.
Hadi. Abi geldikçe geliyorum. Hadi lan. Mermi bitti. Hadi. Lan yerden geliyorlar. Oh. Ölüyordum az kalsın. Of. Bam. Başka var mı? Bam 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 bam. Abi kafasında şey var zombinin. Yalnız çok fazlalar. Bir şeyim kalmamış. Vallahi bir şeyim kalmadı. Tek güvencem şuradaki et. Yaklaşmayın. Au! Okey. Şimdi en zorunu açıyorum. Sky Hall. Sky Hall. Ne ki bu? Bu ne oğlum? Bu neresi Sky Hall, ben onu anlamadım. Neresi zor yani? Çok mu gelecekler? Şu devletin haline bak. Şu devletin haline bak. Nereye gidiyorsun? Oh yeah baby. Oh yeah baby. Çikita mus mus mus. Çikita mus mus mus. Lan belalar, ah mega zombi geliyordur. Bütün zombileri arkasında topladı şu anda Allah'ın belası. İyi izleyin. Oo! Attığım şeyi göremiyorum. Abi. Oh! Sıçtık beyler. Sıçtık bez getir. Sıçtık Cafer. Bez getir. Fena sıçtık. Fena sıçtık. Tak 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 yapıp bu arkadakini vuracağız. Hazır mıyız? Ve bir buçuk bir nokta sekiz saniyede. Hadi bunu geçelim. Bunu geçince videoyu kapatacağım. Bir nokta buçuk saniye, bir buçuk saniye. <laughs> Pompalı bir nokta iki saniye. <laughs> Bir silaha göre ama. Neyse, ah gece olmuş lan. Abi etraf kararmış. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla H T C Vive'le video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ butonuna sarı kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sizleri diğersiniz. Bunu unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Spiderman gider. Tut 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 tut. Bir tabi böyle, tabii ki tam daha mod doğru düzgün değil. O yüzden böyle yavaş yavaş gideceğiz. Woohoo! I'm the Spider-Man. Mega dalış. Etrafta uça kaça uça kaça gideceğiz böyle. Woohoo! Ben